Tüketici Haber Zamanı.
Gıda Postası'ndan merhaba. Sinan Vargı ile gıdanın bugünkü postasında zeytinyağı ve nar ekşisini konuşacağız. Sinan Vargı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, zeytinyağında tağşişle ilgili hem sosyal medyada hem de basında yayınlanan haberler tüketicinin zihnini epeyce bulandırıyor. Gerçekten de Türk mutfağında yağın önemli bir yeri var. Bu kadar önemli bir yiyeceğimiz varken Sayın Vargı, tağşiş nedir ve gerçekten bu kadar önemli midir? Ne dersiniz? Ve bunun yanında bu fiyat artışlarının tağşişle bir ilgisi var mı?
Şimdi öncelikle şuna geçelim. Öncelikle şöyle başlayalım. Ayçiçek yağı ve zeytinyağı ve diğerlerindeki fiyat artışları ileride tağşişin daha da artmasına neden olabilecek. Çünkü Tarım ve Orman Bakanlığı'nın 3-6 ay arasında açıkladığı gıda teftişi yapılan işletmelerdeki yağlara baktığımızda bu yağların %90'ı daha önceden zeytinyağıydı.
Hı hı.
Zeytinyağının içerisine kanola yağı, palm yağı ya da pamuk yağı gibi zeytinden farklı ama ucuz olan yağların katıştırıldığını görüyorduk. Böyle olunca bu yapan insana büyük bir kar sağlıyor.
Tamam.
Tüketici bunu nasıl anlayacak? Anlamak mümkün değil. Çünkü eskiden olduğu gibi yağı tadarak almıyoruz genellikle. Bir kutunun içerisinde bize geliyor. Kapımıza bırakılıyor veya marketten biz kutunun içinde alıyoruz. Ancak son yıllarda şöyle bir şey de gelişti. Özellikle sosyal medyada soğuk sıkım zeytinyağı, Ayvalık zeytinyağı adı altında tenekenin üzerinde üreticinin adresi, gıda işletme numarası olmayan yağlar satılmaya başlandı. Şimdi şu anda Ayvalık'ta soğuk sıkım zeytinyağı 30, 32, 35 liradan bulabilirseniz alacaksınız.
Hı hı.
Ama bunlar 18 liradan litresi, 20 liradan litresi kargo kapıya bırakıp gidiyor. Sen yağı bir açıyorsun ki işte dilinde makine yağı yalamış gibi bir tat var. Böyle bir sıkıntımız var. Tabii ayçiçek yağında da geçtiğimiz dönemlerde %10, %15 oranında gıda tağşişi yağlarda ayçiçekte de yapılırdı. Ayçiçek yağı fiyatları artınca daha ucuz yağlarla bunu karıştırırlardı ve bu konuda da yakalanan firmalar var. Şimdi ayçiçek yağındaki fiyatlar bir anda yukarı çıktı. Diğer yağlar, diğer ucuz yağlarla bunların tağşiş edileceği konusunda bizim ciddi endişelerimiz var.
Bu konuda da Tarım Bakanlığı'nın bu denetimlerini sıklaştırılması gerekiyor.
Hı hı.
Tabii bütün konu şu. Ayçiçek yağındaki üretimimiz Türkiye'nin tüketimine şey değil, yetmiyor. Yani bizim ürettiğimizin bir katı daha ayçiçek yağına ihtiyacımız var. Bunu da Bulgaristan, Moldova ya da Rusya gibi ülkelerden ithal ediyorduk. Bu ithalat karşılığında da bu ülkelere döviz ödüyorsun, dolar ödüyorsun. Şimdi 600-700 dolarlarda seyreden ayçiçek yağının ton fiyatı Ocak 2021 yılında Turan kardeşim 1390 dolara çıktı. Bir ton yağ. Dış piyasalarda yağı elinde tutan ülke sana yağı vermiyor. Ben diyor kendi ülkemi şey yapacağım. Peki bu yağı biz nereden alıyorduk eskiden? Ticaret şöyleydi. Bana yağlık ayçiçek yağı tohumu gönder. Yani bizim ayçiçek çekirdeği dediğimiz onu gönder. Buradaki yağ fabrikaları yağı sıkardı. Ayçiçek yağının tohumu da hayvan küspesi olarak kullanılırdı. Şimdi yağı elinde tutan yani sana ham yağ olarak bunu satmak istiyor. Küspeyi de kendi hayvanına vermek istiyor. Onu da alabilirsen. O da yok.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü korona krizi nedeniyle önümüzde büyük bir kuraklık ve açlık sıkıntısı var. Gıda elinde olan ülkeler bu gıdalarını saklama yoluna gidiyorlar. Ya sana vermiyorlar. O yüzden de bizim ileride bir gıda sıkıntımız da olabilecek. Şimdi bu fiyatlar konusuna gelince şöyle bir endeks var. Üretici fiyatları endeksi, tüketici fiyatları endeksi. Bu son bir aylık üretici fiyatları endeksi tüketici fiyatları endeksini geçti. Bu ne demek? İleride bu üretici fiyatları endeksi bir müddet sonra, bir iki ay sonra bu tüketici fiyatlarına da yansıyacak ve bir zam olabilecek. Arkadaşlarımız marketlere gidiyorlar, Sanayi Ticaret Bakanlığı'ndaki görevli memurlar marketlere gidiyorlar, oradaki fiyat artışlarını, stokçuluk var mı onu kontrol ediyorlar. Bunlar çok güzel şeyler ama bu işlerin marketlerle ya da toptancılarla ilgisi yerine bir üst pencereye daha çıkıp tarımsal üretimle ilgili olanlarına bakmamız lazım. Şimdi bizde şöyle bir sıkıntı var tarımsal ürünlerde. Eğer tarımsal ürünlerin fiyatı artarsa, gıda maddelerinin fiyatı da artınca şöyle bir şey var. Terbiyevi ithalat diye bir olay var. Bu terbiyevi ithalat, sen bu fiyatlar çok arttı, ben yurt dışından bir mal getireceğim.
Bu geçici bir süreyle rahatlama sağlıyor ama bizim çiftçimizin o maldan vazgeçmesini sağlıyor. Yani şey yapmıyor, üretmiyor. Bir de merkezi planlama olması lazım. Merkezi planlamayı şöyle sana anlatayım. Geçen sene patates ve soğan o kadar pahalıydı ki depoları basıyorduk artık. Depoları basıyorlardı yetkililer.
Doğru.
Ama şu anda patates 1 lira ve satılmıyor depolarda. Demek ki patatesin fiyatı artacak diye gelecek yıl herkes patates ekti. Şimdi patates ekmeyecek. Gelecek yıl ne olacak? Kimse patates ekmeyecek ama gelecek yıl 10 liraya.
Tam tersi olacak sanırım.
İşte bu yani serbest piyasa ekonomisi denilen olay tarımda rekabet ve arz dengesi olarak çalışmıyor bizde. Bunu bir şekilde merkezi planlamaya almak lazım. Biraz önce sorduğun soru vardı. Nar ekşisi gibi içerisinde glikoz şurubu dediğimiz nişasta bazlı şekerin çok fazla olduğu, üstüne de boya konulduğu, bu boyanın adı da, onu da söyleyeyim, kinolin diye kırmızı bir boya. Aynı bu kolalı meşrubatlarda da kullanılan bir boya.
Hı hı.
Biraz da nar sosu koyarak, nar parfümü gibi aroma verici maddeler koyarak yıllardır nar ekşisi olarak satılıyordu. Ve biz bunu yıllardır söylüyorduk. Bir yıl, 1,5 yıl önce bunun sözünü aldık ama bürokrasi o kadar ağır çalışıyor ki bu ancak yeni çıktı ve nar ekşisi soslarına bu girmeyecek. Peki piyasada yalnızca nar ekşisi mi var? Hayır. Soya sosu, bilmem ne sosu, diğerlerinin işlerine baktığın zaman glikoz şurubu varsa sıkıntılı. Niye? Şeker hastası adam şekerini kontrol etmek zorunda. Bunda yoktur diye bunu koyuyor, döküyor. Nar ekşisi dediğimiz olay Anadolu köylerinde 7 kilo 8 kilo narın kaynatılmasıyla oluşur.
Evet. Aynen. Doğru.
8 kilo nar fiyatı 5 liradan 4 liradan bir de bunun yaktığın enerji, emek diğerleri de var. Nar ekşisinin fiyatı böyle olursa kimse alamıyordu. Bunu üreticiler bunu koydu. Ve yıllardır da bu mevzuat hiç değişmedi nedense. Yani böyle konuldu.
Şeyin de Sayın Vargı, nar ekşisinin de üretilmesi bayağı meşakkatli bir iş.
Şimdi
Öyle hemen yaptım olduya gelmiyor. Onun çırpılması, ezilmesi, suyunun çıkarılması vesaire bayağı meşakkatli bir iş o.
tabii yani nar ekşisinin 1 litresinin 70-80 liradan satılması lazım.
Doğru.
Gerçek nar ekşileri yurt dışında bu fiyatla satılıyor.
Ama bizde ilginç bir olay daha var. Yani bu glikoz şurubunun içerisinde olduğu bütün malzemelerin üstüne dikkat glikoz şurubu içeriyor diye bir uyarı konulmasını da isteyeceğiz. Ben siz aramadan önce Almanya ve İngiltere'deki zeytinyağı ve ayçiçek yağı fiyatlarını inceledim. Oradaki marketlere girdim.
Hı hı.
Bizim buradaki zincir marketler gibi orada da marketler var. İnanın oradakiler biraz daha ucuz bizden, biraz daha ucuz. Ama bu ürünlere bakıyorsun, bunlar zeytin üreticisi mi İngiltere, ayçiçek üreticisi mi? Değil. Ve burada da ilginç bir ikilem var. Bunu da araştırıyoruz şu anda.
Bu üretici ile tüketici arasındaki sağlayıcılar arasında fiyat yükseltmesi oluyor olabilir mi sizce?
O şöyle bir şey var Turhan kardeşim. Şu anda 3 tane büyük market zinciri Türkiye'de hem üretim fiyatlarını ayarlıyor hem de tüketim fiyatlarını ayarlıyor. Şimdi eskiden pazarlama zincirleri nasıldı? Şöyleydi. Üretici, kent toptancısı, nakliyeci, büyükşehir toptancısı, parakendeci, tüketici. Yani arada 6-7 tane aracı vardı. Bu şu anda sebze meyvedeki hal ve diğer yerlerdeki aracı sistemi böyledir. Ette de böyledir. İşte üretici, celep, cambaz, mezba toptancısı diye gider. Ancak şu anda bu marketlerin üretici de kendileri, tüketici de kendileri. Yani tüketiciye son satış yapan zincir kendileri. Arada iki kişi. Çünkü üreticinin toprağını kiralıyor, ona çok az para veriyor ve nakliyeyi kendi yapıyor. Kamyonları var.
Doğru.
Getiriyor marketine. Oradan satıyor. Biz zannediyoruz ki bunlar ucuz. Aslında bunların kendilerini koruma zihniyeti var. Bir daha bu malı aynı fiyattan alamam, sermayemde erozyona, erimeye yol açar diye sürekli bir kendi koruma zihniyeti altında fiyatlarını zam yapıyorlar. Ticaret Bakanlığı'nın denetim elemanları da bu marketlere gidiyorlar. O zaman bize şunu açıklasınlar. Bir basın toplantısı yapılsın. Biz desin ki işte Sayın Bakanımız, biz bunları yakaladık, bunları açıklıyoruz. Şu fiyatı almış, şu fiyatı satmış. Vatandaştan da bize işte o telefona indirilen uygulamayla şikayet etmelerini istiyoruz. Ettik. Peki kim ne kadar zam yapmış, ne yapmış? Bunların firma firma baz baz açıklanması lazım. O açıdan da yani insanların gidip de Ticaret Bakanlığı'nın Haksız Rekabet Kurulu'nun çalışmalarını internetten o şeyi linke tıklayıp açmaları yerine siz yapın basın açıklamasını diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Ama bütün mesele şu, bütün bu olaylar zaten vardı. Yani tarımda terbiye ve ithalat, çiftçinin traktörüne el koymak, çiftçinin ineğine el koymak, Bütün bunların üst üste geldi. Korona krizi de üst üste geldi.
Doğru.
Üretim yapılamadı. Üretici ülkeler kendi mallarını satmadılar ve bu gıda krizi bir anda kapıya dayandı. Ama zaten olaylar buna gebeydi. Biz bu durumda ne yapacağız tüketici olarak? Tüketicilere bizim vermemiz gereken tavsiyenin dışında diğer tavsiyeler de var. Yani tüketiciye git pazardan ucuz mal ara bul diyecek halimiz yok. Bütün bunların bir politika olarak oluşturulmasını istemek gerekiyor. Bir diğer konu Turan kardeşim, çok önemli olan konu da şu. Aylık yoksulluk açlık sınırı ve üretici fiyatları, tüketici fiyatları endeksleri biliyorsun yayınlanıyor.
Doğru.
Burada yapılması gereken şu. Toplumda 5 dilim %20'lik yoksul, orta gelirli, işte zengin, zengin, çok zengin. Bunların her biri için yoksulluk araştırmalarının ayrı ayrı yapılması lazım. Çünkü yoksulun fiyat artışları ve yoksulun enflasyonuyla en zengin kitlenin enflasyonu hiçbir zaman aynı değil. Hele Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı ortalama şey orta gelir grubundaki insanların enflasyonlarından da yüksek. <clears throat>
Ya enflasyon da 14.5 olarak açıklandı biliyorsunuz. Aslına bakarsanız bu yine TÜİK'in verilerine göre insanların birinci derecede kullandıkları gıdalarda, gıdalar üzerinden yaptıkları araştırmada %36 olarak çıkıyor biliyorsunuz.
Ispanağa bak, karnabağa bak %90. Yani bu TÜİK'in istatistikleri, İstatistik Kurumu'nun istatistikleri, bir yıl içerisindeki fiyat artışı portakal.
Doğru.
10 liraya 12 liraya portakal alıyoruz şu anda.
Doğru.
Yenebilecek kalitede portakal. Market 3.95'e getirmiş sıkmalık portakal getirecek. 4 lira. Peki bu üretici ne kadar alıyor bu portakalda? 1 lira. Arada %400 kar kime gidiyor? Bunları soruşturmak lazım. Ama bu yıllardır gelen, yani bu siyasi iktidar değil, ondan öncekilerin de sorunu buydu. Neden? Şimdi kooperatifçilik tekrar akla geldi. Tarımsal üretim kooperatifleri, pazarlama kooperatifleri, tüketim kooperatifleri. Şimdi PTT mal satıyor. Kimin malını satıyor? Tarım satış kooperatiflerinin malını satıyor.
Hı hı.
Peki şunu da söyleyeyim sana. Tariş'in sıktığı zeytinin Yunanistan'a gidip sıkılıp oradan bize geldiğini biliyor mu kamuoyu? Bilmiyor. Çünkü Tariş'in zeytinyağı sıkım fabrikasını kapattınız.
Yunanistan'a gidiyor, oradan sıkılıyor zeytinler bize geliyor. Ya böyle bir şey olur. Vermiyorum dese adam zeytini ne yapacaksın? Bir de bu sıkıntı var. Hadi tağşişi bırak, diğerlerini bırak, öbürlerini bırak, sosyal medyadan yapılan aldatıcılıkları bırak. Bunların hepsi tüketicinin üzerine. Ama biz şunu görüyoruz ki hani Tarım Bakanlarının değişmesiyle, yoksa Ticaret Bakanlarının değişmesiyle ya da hükümetlerin değişmesiyle, zihniyetlerin değişmesiyle olması gereken bir olay şöyle oluyor.
Evet.
Tarımsal planlama her 3-4 yılda bir bir şekilde farklı uygulamalara gidiliyor. O yüzden de bir türlü bir ulusal tarım politikamız olmuyor. Yani ulusal tarım politikası derken şu, yani bir şarkıcının kredi borcunu iptal eden Ziraat Bankası öbür günün ineğine, traktörüne haciz koyuyorsa burada bir ulusal politikadan beklemek şey değil, söz edilemez. Buna da tüketici örgütleri olarak bizim karşı çıkmamız lazım.
Son dönemlerde sanırım yurt dışından ithal edip üzerine bir de para kazanmanın hesapları yapılıyor galiba.
Şimdi artık onu yapamıyorsun.
Maalesef.
Yok çünkü. Yani kimse sana tutup da sen gümrük duvarlarını %0'a indirdin, ayçiçek yağı ithal edeceğim deyince öbür adam da gümrük duvarlarını %30 arttırıyor. Yani ayçiçek yağındaki sıkıntı o.
Aynen.
İnsanlar yağ, peki yağ zamlı. En son Türk Şeker de şekere zam koydu.
Hı hı.
Değil mi? Peki halkın diğer gıdası ne? Yağ, un. Una da zam gelirse ne yapacak? Helvayı kavur ye işte. Yani yapacağınız iş o artık.
Doğru. Evet sayın izleyenler, Sinan Vargı ile zeytinyağı ve nar ekşisindeki tağşiş ve zeytinyağındaki fiyat artışlarını konuştuk. Sinan Vargı, size çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ediyorum ben de. Sağ olun. Bütün izleyenlere saygılar sunuyorum.
Görüşmek